Ee, size şu an bir milyon dolar verseler hangi sektörde hangi işi kurmak isterdiniz?
Ee, şey, borsaya.
bir milyon dolarla şu an Türkiye'de iş yapılmaz.
otuz milyon T L.
otuz milyon T L. Türkiye'de hiçbir iş yapılmaz. Bu ekonomide Türkiye'de iş yapmam.
Size bir milyon dolar verseler hangi sektörde hangi işi kurmak isterdiniz?
Herhalde şu anda olduğum sektörde bildiğim işi yapardım. Tekstil.
Tekstil.
Tütün üzerine açardım.
Tekstil yaptım ben yirmi beş sene. Yine tekstil yapardım. Evet.
Giyim.
Yatırım yaparım. Altın.
Elektronikçiyim.
Şu an bir milyon dolar verdiler sana. Hangi sektörde hangi işi kurmak isterdin?
Bilişim sektöründe yine. Elektronik bilişim beraber. İkisini beraber yapıyorum ben. Bilişim sektöründe, bildiğim sektörde.
E, neden?
Kendi bildiğim iş olduğu için, yani başka bir işe e, bilmediğin iş trilyon doların da olsa seni batırır. Bildiğin iş, yeteneğin olduğu iş, sevdiğin iş her zaman için sana para kazandırır.
Vallahi yazılım çok ön planda ya. Yani günümüzün sektörü yazılım. Yani yazılım kodlama o konuda çok popüler, çok geleceği olan bir konu.
Günümüz dünyasında lojistik üzerine giderdim.
Lojistik. Neden peki?
<clears throat> Bitmeyecek bir sektör.
Kardeşim ben işle uğraşmazdım. İki tane dükkan alırdım. Kiraya verirdim. Zaten kira gelirleri güzel. Öyle hayatıma bakardım. Yani.
bir milyon dolarlık mı iki dükkan? İki dükkana bir milyon, e, bir milyon dolara iki dükkandan fazla gelir.
Yani iki, geri kalanını da yerdim canım. Güzel gezer tozardım. Dünyayı dolaşırdım. Başka da bir şey yapmazdım.
Lokanta sahibi olmak isterdim.
Lokanta.
Hı hı.
Neden peki?
Çünkü dönerci olmak istiyorum.
Abimle babamı yanıma alırdım. Arabadan çok anlıyorlar. Araba parçaları toplardık sağdan soldan başka ülkelerden. Onları satardık. Bütün piyasa, bütün piyasayı biz şey yapardık, ele geçirdik, oradan yürütürdük.
bir milyon dolar versen iş kuracağımı onu ben yatırım yaparım daha iyi. Faize koyarım.
Faize.
Zaten dolar. Dolar için kur korumalı hesap var. Devam ediyorsa ona devam ederim. Yoksa normal yarısını belki başka bir iş için kullanabilirim ama genelde tasarruf için faize koyarım. Yani iş kurmam. Bu devirde iş kuramam.
Çiftçilik yapardım. Yani bankada üzerinde faiz yatırırdın. Aylık vade tutarını yerdin. Ee, arsa, tarla oralarda.
Peki başka bir sektör var mı?
Ticaret konusunda diyorsun.
Evet. Yatırımdan çok.
Her zaman tekstilde para oldu. Tekstil olurdu.
bir milyon dolara turizm sektörü kurarım.
Turizm. Neden?
Çok güzel bir para var turizmde. Onun için.
Başka bir sektör olsaydı hangi sektör olurdu?
Başka hiçbir sektöre gerek yok. Turizm. bire yirmi. Kimse vermez onu.
Vallahi şu an Türkiye'de yatırım yapmam ama e, yani yenilenebilir enerji üzerine yatırım yapmak isterdim. Çünkü e, devletin alım garantisi var şu an güneş enerjisi ve santrallerinde. Yani en mantıklısı o geliyor. Diğer sektörlerde sanayi falan çünkü bir milyon dolarla sanayi yatırımı olacağını pek zannetmiyorum.
Müzisyenlik herhalde. Yine müzisyenliği seçerim.
Ee, yatırımla nasıl bir müzisyenlik? Stüdyo mu açardın veya herhangi bir yapım şirketi mi?
Stüdyo Yapım şirketi.